Çok tatlısın sen ya. İyi ki geldin evimize.
Anne sence ismini ne koyalım? Anne, anne.
Ne? Ne oldu oğlum?
Kızım, çocuk sana seslenip duruyor. Duymuyor musun sen? Ne var sen?
Bir şeyim yok babam ya, iyiyim ben.
Bebeğin adı ne olsun anne?
Bilmiyorum ki kızım ya. Baban gelsin karar verirsiniz.
Selamünaleyküm.
Veysel, bu yüzün hali ne? Ne oldu sana? Gel, gel otur gel.
Yok bir şey, yok bir şey ya çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Bir şey yok ya. Ya bu İrfan amcamın kazaya sebep olan lojistik firması yok mu? Onlarla biraz hırgür yaşadık ya. O kadar. İyiyim ya, bir şey yok.
Abo, oğlum. Sakın babanın haberi olmasın. Vallahi seni eve koymaz. La oğlum, sen bizim mahallenin bütün bebelerini patakladın yetmedi de şimdi başka mahallenin bebelerini mi pataklıyorsun? Aklını başına topla. Vallahi sana kimse kız vermez sonra.
Sen niye yüzün böyle? Tavır mı yapıyorsun? Kavga ettim diye mi? Ya vallahi İrfan amca işinde herkes orada. Abim bile oradaydı ya.
Yok Veysel ya, tavır falan yaptığım yok. Bir şeyim yok benim.
Ya kaşını çatıyorsun da.
Annem dünden beri böyle baba. Soru soruyoruz cevap bile vermiyor. Neyse sen geldin ya moral düzelir artık.
Çocuklar sizin ödeviniz neyiniz yok mu ya? Hadi bakalım ödevlerin başına haydi. Marş marş haydi.
Daha isim bulamadık ama kuşu.
Tamam kızım yarın bulursunuz. Haydi bakalım ödevlere. Haydi marş marş haydi. Ben de bir tentin diyor bir şey getireyim ya, olmaz böyle.
Oğlum, dövüşmeden kavga edin.
Tamam.
Selamünaleyküm ev ahalisi. Ben biraz uyuyacağım ya.
Dur la dur Zobor. Nereye gidiyorsun?
Bu şapka ne, bu haller, hareketler ne, kameralardan kaçan ünlüler gibi.
Ya yok şey işte mahkeme falan biraz dağıldım, yoruldum da gideyim biraz uyuyayım ya.
Ee, dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım.
Ne ya?
He. Şapka düştü, kel göründü. Sen ne kaçıyorsun ki yukarı? Ben zaten seni mahkemede görmedim mi?
Niye yapıyorum acaba? Oğlan öyle baş köşede duruyor. Allah Allah, görmesin diye yapıyoruz herhalde. Al, ifşalandık. Allah razı olsun, sağ ol. Çok teşekkür ederim yani.
Ramazan ne oldu? Ne bu hal? Kim yaptı bunu sana?
Ya yok Asun ya bir şey yok. Bu amcamın şeyleri vardı ya, bu belalları. Kamyoncular vardı ya işte. Onlarla bir iki böyle münakaşa falan filan derken. İşte önemli bir şey değil ya. Vallahi değil. <laughs> Bir kısmı hastanelik oldu, bir kısmı da hapishanelik oldu zaten yani.
Yalnız ya bayağı benzetmişler sizi ya. Böyle yakından görünce içim tuhaf oldu yani. Geçmiş olsun.
Kız örgülü. Hastanelik oldu dedik ya adamlara. Pert oldular, pert.
Ama onlar da biraz sizi pert etmiş gibi. Ağızla burun yer değiştirmiş. Bıyık da sanki biraz sağa kaymış gibi.
<laughs>
Haber edeydin ya, amcamla bir koşu gelip ağızlarını burunlarını kırardık evelallah.
Allah Allah, ne gülüyorsunuz ya? Hiç mi amcasını kurtarmak için dayak yiyen bir adam görmediniz? Gülün gülün gül. Aman evet her gülün. Rahat olun gül. Ha! Sen de gül Asuman. Sen niye duruyorsun ya? Gülsene.
Ya dur bir bakayım şuna.
Gül sen niye gülmüyorsun? Hacı gül. Niye sen güleceğini ağlay ağlayacaksın Asuman? Ne oldu ya? Beni mi düşünüyorsun? Ya beni düşünme Asuman. Ne düşünüyorsun beni? Boş ver. Neyim ben?
Ay yok ona üzülmedim.
Neye üzüldün?
Ay bir şeye üzülmedim Ramazan. Çay koydum ben. Gideyim bardakları alayım bari bir çay iç.
Tamam. Ne oldu ya bu kıza?